Herkese selam. Şimdi geldiğimiz yer Kamboçya, Siemreap. Birkaç video yaptık zaten. Göründü. Çok basit ve kısa olarak buradaki maliyeti biraz anlatacağım. Bilgiler vereceğim kısa kısa. Otel odaları 10 dolardan başlıyor ama otelden otelde fark var. Otel sahibinden otel sahibine de fark var. Bunu göz ardı etmeyin. Şunu sakın unutmayın hayatınız boyunca. Televizyonda çıkan reklamlardan tutun, afişlere, panolara, hatta gezdiğiniz AVM'lerdeki iskonto tabelalarına kadar hepsi bir gergeldir bunların. Bu gergellerin neticesinde mesela en basit AVM'lerde ne yazar? %50'ye kadar iskonto. Şu kadar iskonto. İşte oteller der en ucuz, en ucuz demez. Otel odası fiyatı verir işte 200 lira. 200 lira da ardından bir sürü fiyat çıkar ona. Otel odası fiyatından ziyade otel odası istediğiniz gibi çıkar mı? Anlatılan gibi çıkar mı? Övüldüğü kadar çıkar mı? Benim inandığım tek bir şey var. Evet, reklam çok önemlidir. Hani Coca-Cola'nın reklama mı ihtiyacı var? Yok, ama o bile reklam veriyorsa reklam önemlidir. Ama burada bireysel reklamlardan ziyade kurumsal reklamlara, kurumsal anlatımlara dikkat etmek gerekir. Kişilerin anlattığı şeylerin sizin gözünüzde çok inandırıcılığı olabilir. Bunu geçmiş dönemde denedik Bali'de. Demek kişilerin anlattığı şeylerin pek doğru olmadığı, hatta hiç doğru olmadığı, sadece kendi cebini doldurmak için bu tip yayınlar yaptığının herkes yavaş yavaş farkına varıyor. Biraz geç olsa da tabii bu bir savaş, psikolojik savaş. Bu savaşta zarar görenler de oldu. Biz zarar görenlerin asgari zarar görmesi için mücadele ettik. Ya oldu olmadı. Buraya kadar. Şimdi burada otel odaları 10 dolar. Daha aşağı otel odası olabilir 8 dolar, 7 dolar, 6 dolar, 5 dolar bilmiyorum. Benim geldiğim yer 10 dolar. Bu Halil abinin oteli. Otel dediği zaman bizim evimiz gibi burası. Kendi de söylüyor. Burası sizin, ne isterseniz yapın. Hatta bir örneğini vereyim. Sabah bir tane Hintli müşteri vardı. Çıkıyordu gidiyordu. Herkes uyuyordu. Parasını ödememiş. Ben çevirdim adamı. Parasını aldık, ödedi vesaire gitti. Yani kendi yerimiz gibi kolluyoruz burayı. Toplamında 6 odası var. Dediğim gibi ev gibi. Otel odaları 10 dolar, 15 dolar, 20 dolar. Burada 14 Nisan'dan itibaren otel odaları fiyatları artacak. Tabii belli bir dönem. Ondan sonra hangi raddeye gelir bilmiyorum. Daha o günleri yaşamadım. Fakat buraya gelip ev kiralamak isteyenler, tabii vize sorununu hallettikten sonra ev kiraları oturulabilecek bir kişilik için söylüyorum. 80 dolardan başlıyor. 120 dolara. Benim en son baktığım ev 200 250 dolar civarıydı ama şey gibi yani Ağaoğlu Rezidans'ın dairesi gibi gayet güzel, nezih, tertemiz, aşağıda havuzu var falan filan. Bu fiyatlar böyle, yemek fiyatları da en düşük. Bak en düşük sabah kahvaltısından bahsediyorum. 1 dolardan başlıyor. Bunun mukayesesini nasıl yapacağız? Tabii Türkiye ile bunu mukayese etmeyin lütfen. Ben daha önce geldiğim yerin mukayesesini yapacağım. Mesela 1,5, 1,5, 2, 3 dolara Türk usulü mercimek çorbası falan var. 3 dolara mercimek çorbası içiyoruz burada. Diyebilirsiniz ki mercimek çorbası çok pahalı. Olabilir. Mesela Bali'de Ufuk abinin yerinde 55 bin rupiydi bu. İşte kaç? 110-115 lira falan ediyordu. Burada da 3 dolar, yani 38 liradan hesaplasan 30, 60, 90, 98, 106, 110, 110, 114 lira ediyor. Yani 10 lira fark var arasında burayla. Fakat Kamboçya'nın yemek olayı biraz farklı. Çok çeşit var. Yani inanılmaz çeşit var. Yani ben Bali'de 17-18 kiloya yakın vermiştim. Burada biraz göbeğimin falan çıktığını gördüm. Çok mutlu oldum. Çünkü hakikaten kilo almak istiyorum artık. Ve eski halim çok muydu? Umurumda değil. Ben kilo almak için yıllarca uğraştım. Ya burada biraz toparladım gibi geliyor. Fakat buranın bir özelliği var. 2-3 ay. Burası hakikaten çok sıcak gündüzleri. Yani burada kalıcı olarak, yerleşik olarak kalan turistlerin çoğu iş yapmıyorsa eğer, yani emekli vizesiyle vesaireyle kalıyorsa abi otelde geçiriyor gününü gölgede. Saat 4'ten itibaren şahane burası. 4'ten itibaren istediğin gibi terlemeden çıkar gidersin. Buranın en büyük özelliği de işte bu daha önce videolarda gösterdiğim, ya bana göre özelliği, yani tarihi, historical herhangi bir şeyden bahsetmiyorum. Yürünecek yer var abi. Yani bir volta atacağın, piyasa yapacağın, vakit geçireceğin. Ne bileyim bir mesela şeyi çok özlemiştim ben. Havuç elma suyunu çok özlemiştim. Marmaris Büfe'de sabah 4'te evden çıkardım. Köprü trafiğine yakalanmamak için. Levent'teki Marmaris Büfe'ye uğrardım. Orada portakal, aman ne portakalı, elma, havuç suyu karışık işte çift kaşarlı iki tost yapıştırır, işe giderdim oradan. Onu görünce burada çok memnun oldum. Devam mesela işte sabah kahvaltımı ediyorum. Öğlene doğru, sabah dediğimde 11'de falan 12'de kahvaltı ediyorum. Saat 1.30-2 gibi o portakal suyunu yapıyorum. Benim direncimi çok arttırıyor. Gerçekten farkına varıyorum yani. Akşam da işte dışarıda yemeğe, kulüpte yemeğe, oraya buraya gidiyoruz. Kulüp videolarım var fakat kulüp videoları hiç gösterilecek gibi değil. Yani hani şeyim yetmedi, adabım yetmedi onları göstermeye. O videolar, millet bazıları çok sever o videoları, prim de yapar o videolar. Ama gösteremiyorum ben yani, yapamıyorum o işi.
Burada belli başlı kulüpler gerçekten çılgın kulüpler. Güzel kulüpler var. Rahatsız olmayacağınız, keyfinizi doya doya eğleneceğiniz kulüpler var. İçki çok ucuz. İçki gerçekten Bali'den çok ucuz yani, onu söyleyeyim. Mesela işte anlattık daha evvel 0.25, 0.30, 0.40, 0.50 bandında biralar var. 0.75'te de bira var. Belki 1 dolara da var. Ben 1 dolara denk gelmedim ama biralardan şey çıkıyor. Eskiden Türkiye'de vardı. İşte Coca-Cola kapağını açıyorsun bedava. İşte 2 tane 1 litrelik falan filan. Burada yaklaşık işte 24'lü kutunun içinden 15 tane bir kere bedava kafadan çıkıyor. İşte 1 dolarlıklar var. 2 dolar çıkıyor, 5 dolar çıkıyor, 10 dolar çıkıyor şeyine göre. Yani söylenene göre söylüyorum ama bana çıktı mesela. Daha açar açmaz ilk kutuda çıktı. Herkes şaşırdı burada. Ne var? İşte bir sigara, 4 Winston alıyorsun mesela. Bir 4 paket sigara alıyorsun, bir paket, 4 paketi iade ediyorsun, bir paket şey veriyor. Boş paketi iade ediyorsun, bir paket dolu paket veriyor sana. Yani 3 paket fiyatına 4 paket içiyorsun. Sigaralarda yaklaşık burada 1 dolar. Tabii 1 dolar. Winston 1 dolar. Yani içimde çok, ben Marlboro içiyordum. Marlboro'yu bıraktım, Winston'a döndüm. Tadı çok güzelmiş. Yani sigarayı övmek gibi bir niyetim yok ama zaten içiciyiz yani. Başka bir yolu yok. İçiyoruz, vazgeçemiyoruz. Grek restoranı adı altında Türk restoranları var. Dry et restoranları var. Orada biraz daha fiyatlar yukarıda, 29 dolar falan porsiyon ama kalın biftek, böyle dolu dolu bir biftek geliyor önünüze. Pizzalarda fiyatlar 6 dolarla 14 dolar arası değişiyor. Hamburgerler 1,5 dolar, et hamburgerden bahsediyorum. 1,5 dolarla 5 dolar büyüklüğüne göre değişiyor veya lokasyona, mekana göre değişiyor. Tekstil burada şeyden pahalı. Endonezya'dan pahalı tekstil burada. Büyük büyük gibi mağazalar var. Böyle eski yeni Karamürsel'in biraz ufakları var burada. Ve tişörtler inanılmaz derecede kalın. Aba gibi yani, çoban abası gibi. Ha, bana göre giyilecek gibi değil. Onun için şeye döndüm, böyle bu tarz gömlekler var burada 7 dolara. O gömleklerden alıyorum. İşte ne o? Şampuan alsan 60 mililitre, 60 mililitre mi? 60, tabii 60 mililitre şampuanlar 1 dolar. Şeyler 150'lik, 200'lükler galiba, 300, 250'likler mi ne? Onlar 2,5 dolar. Tıraş bıçakları beşli set halinde, beşli bıçak seti ve makinesi 2,5 dolar. Yani bunları söylüyorum. Kafanızı tahayyül edin fiyatları diye söylüyorum. Neye göre tahayyül ediyorsunuz? Türkiye'de olanlar Türk fiyatlarına göre, başka ülkelerde olanlar başka ülkelerin fiyatlarına göre tahayyül ediyor bunları. Tahayyül, tam da söyleyemiyorum onu. Düşünüyor yani o fiyatları.
Benim en çok hoşuma giden şeyi söylüyorum. Burada her şey bir kenara. Tamam, yemek çeşidi çok güzel. Hani istediğin yemeği yiyebiliyorsun. Abi yollar çok geniş. Yani yolların genişliği beni öldürdü. Niye? Ya yürüyecek yerimiz yoktu daha evvel. Yani şöyle iki tur atalım gidelim, kaldırımda yürüyemiyorsun. Daptaracık kaldırımlar, bir yola iniyorum, bir kaldırıma çıkıyorum, bir yola iniyorum, bir kaldırıma çıkıyorum. Ve yollar tertemiz. Bal döküyor yani yolları. Öyle güzel yollar var burada. Pırıl pırıl etraf. Şey yok, o kokulardan yok. Tütsü kokuları, bilmem ne kokuları falan filan onlar yok. En azından Siemreap için konuşuyorum ben bunu. Başka ne söylenebilir bilmiyorum. Kısa vadede. Gece kulüpleri dediğim gibi şahane. Bu şey konusu da Türkiye'den burada herhangi bir yerde rezervasyon yaptırmak istiyorsanız sizden mutlaka kapora vesaire isteyecekler. Bunların otel odalarına iyi bakın. Yani otel odası diyorum ama otel odası olmayabilir. Yani bambaşka bir şeyle karşılaşabilirsiniz. İnsanları iyi eleyin, sık dokuyun. Gözlerinin içine kadar bakın. Yaklaştırın ekranı, adamın gözüne kadar bakın. Ummadığınız şeylerle karşılaşacağınıza ben eminim. Bu kapora ücretleri Agoda'dan vesaireden bahsetmiyorum bak. Hani Agoda'ydı, Airbnb'de onlardan kesinlikle bahsetmiyorum. Dediğim gibi bireysel, ticariden ve bireysel kendi reklamını yapanlardan bahsediyorum. Bak biz burada Halil abinin reklamını hiç yapmadık. Otel gırtlak dolu, 6 oda var ama ağzına kadar dolu, gelmek isteyen çok. Günleri ayarlıyorlar şimdi, hangi günler boş ona bakacaklar. Ona göre ayarlayacak ama burada Halil abinin otelinde zannediyorum ki 1, 2, 3 oda zaten full. Yani bir sene dolu olacak. Diğer 3 odada misafirler gelirse, gelmek isterlerse tabii ki seve seve kabul edeceğiz. Restoranı açılıyor Halil abinin burada. Onun hazırlıklarını yapıyoruz şu anda. Restoranı da açıldıktan sonra dolabımız var. Kendi yiyecek gıdalarınızı koyup kendi yemeğinizi de yapabilirsiniz burada. Hiç sıkıntı olmaz, ev gibi. En azından geçici burayı görelim diye gelmek isteyenlerin yapması gereken şey o. Turist vizesiyle gelip bir ay, ondan sonra da 50 dolar karşılığı bir ay daha uzatacak şeyini, ne derler, turist vizesini. Burada yaşamayı uygun bulursa kendisini e-vize alacak. E-vize için herhangi bir şey anlatmayacağım ben. Burada zaten birileri onları aldırıyor. Onu görüyoruz. Aldırmaya devam etsinler ama yapacak bir şey yok. Yani aptal aptaldır her yerde. Akıllı da akıllıdır. Aptallar olmasa akıllılar yaşayamaz. Onun için de çok dikkat edin diyorum. Yani her yere dikkat edin.
Kurumsallar haricinde yine söylüyorum, bireysel reklamlara çok dikkat edin. Bireysel reklam yapan, şişiren, anlatan, zart zurt vesaire dikkat edin. Bu hayatta hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bak bunu özellikle bastıra bastıra söylüyorum. Dün hani bir laf var, dünün hainleri bugünün kahramanları, bugünün kahramanları dünün hainleri. Bu unutulmaz bir laf. Onun için sizin abi dediğiniz, kral dediğiniz insanların neler yaptığını bilmiyor olabilirsiniz. Geçmişini, bugününü, bundan sonra neler olduğunu da olacağını da bilemezsiniz. Ama bir adamın geçmişi ayak izlerinde bastığı çamurdan bellidir. O çamur onu hiç bırakmaz. Hayatı boyunca o çamur onunla beraber gelir. Büyüyerek toparlanır, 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 kafasında patlar. Örneğini yaşadık. Bu arada da bir şey anlatayım. Nasıl artık Bali hukukuyla bir alakamız kalmadı bizim. Bu bir arkadaş vardı, avukata verdi bize. Bu oldu bitti. Bunu sadece bizi izleyenler sonucu bilsin diye anlatıyorum. Çok kısa anlatıyorum. Bizi mahvu perişan edecek adam masada sessizlik anlaşması imzaladı. Bir daha da konuşamadı. Herkes dikkat etsin. Bir sadece resim çektirdi. Dava bitti. Nasıl bittiğini açıklasaydın ya. Nasıl bittiğini de açıklasaydın o davanın. Kendi avukatın seni masada nasıl bıraktı? Biz de geldik kahve içti oturduk hep beraber, onu da açıklasaydı. Demek ki bu hayatın temeli hukuk. Hukuku bilirsen her şeyi bilirsin. Ama sen hukuk bilmeyen bir adam olduğun için orada da patladı. Şimdi senin hakkında söylenen laflara dahi karşılık veremiyorsun. Sevgiler. Son bir konu daha var, onu da söyleyeceğim ve kapatacağım videoyu. Şimdi vizelerin bazı kurallarından ve ülkelerin bazı kanunlarından, yani yürürlüğe girmesinden, eskiden olan kanunların yürürlükte olmaması ve son zamanlarda kanunların yürürlüğe girmesinden dolayı vizelerde bazı sıkıntılar çıkmaya başladı. Bundan dolayı da emeklilere oynanıyor her ülkede. İşte emekliler şöyle yapabilir, emekliler böyle yapabilir, emekliler gelip yaşayabilir vesaire. Tek bir şey söyleyeceğim. Lütfen dikkatli olun. Bu kadar söylüyorum. Lütfen ve lütfen çok dikkat edin karşınızdaki insanlara. Mesele sizi mutlu etmek değil, kendilerini mutlu etmek. İyi araştırın, iyi bakın. Nokta.